Dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Dün biliyorsunuz ilginç bir ortam vardı. Daha doğrusu aslında her şey Bitcoin'de güzeldi. Shiba Coin yükseliyordu. Bitcoin yükseliyordu. Çoğu kripto paralarda güzel yükselişler vardı. Ayrıca da akabinde üfe verileri, üretici fiyat endeksi vesaire gelmişti ABD tarafından. Bunlar da olumlu gelmişti. Yükseliş devam ederken akşam saatlerinin bir bildiri geldi. ABD Adalet Bakanlığı'ndan bir bildiri geldi. 8'de büyük bir Bitcoin ile ilgili bir yaptırım yapacağız vesaire diye. Tüm piyasa ondan sonra bir tedirginliğe geçti. Akabinde de Bitcoin'de düşüşler başladı. Şimdi bu olayı dün vermiştim biliyorsunuz. Twitter'dan hızlıca haberleri vereceğim. Gelişmelerin ne olduğunu söyleyeceğim dedim. YouTube'dan da vereceğim dedim. Fakat YouTube'da verirken arkadaşlar tek bir olayı vermek olmaz. Bununla ilişkili yeni olaylar var mı? Hepsini topladım ve sizinle paylaşmaya şu an karar verdim. Neler oluyor? Neler oluyor arkadaşlar? Hemen dilerseniz bu konuya geçelim. Evet, dün ilginç bir biçimde ABD tarafından akşam 8'de herkes bekliyordu haberi ve 8'de haber geldi. ABD Adalet Bakanlığı'ndan gelen haberde bir Rus kripto borsasına ABD tarafından el konulduğu açıklandı. Bu olayın detayı neydi? Detay şu arkadaşlar, Adalet Bakanlığı'ndan, ABD Adalet Bakanlığı'ndan gelen şeyler de bizim yaptırımlarımızı deliyor dedi. Yani bizim yaptırımlarımızı deliyor derken <clears throat> kara para aklama arkadaşlar. Ya da biliyorsunuz Rusya'da savaş varken Rus oligarkların paralarını aktarmaları vesaire, bu yaptırımları delmek oluyor zaten. Kara para aklama, pis işler. Adını siz zaten biliyorsunuz. Bazı maddelerin kaçakçılıkları vesaire, her şey buranın üzerinden dönüyor vesaire. Burada büyük bir para aklanıyor ve büyüyor arkadaşlar. Ve buna biz el koyduk diyor. Bu gibi yaptırımların sürekli takipçisiyiz diyor ABD tarafı ve böyle bir sopa gösterisinde sopa vuruşu yaptı daha doğrusu arkadaşlar. Bunun neticesinde de şimdi şuna da gelelim. Bu borsada bizim ya da ülkemizin Türk vatandaşlarının hiçbirinin bu borsada olacağını düşünmüyorum. Çünkü uyduruktan bir borsa. Birçok insan bu borsanın ismini dahi bilmiyor. Neydi? Rus kripto borsası Bitlato mu? Bitizlato diye bir şey arkadaşlar. Yani kimsenin duymadığı uyduruktan bir şey. Ama bunu kara para aklıyorsan da bunu bu kadar büyütmene gerek yoktu diye de düşünüyorum. Hani bu saate dek getirmek, Bitcoin'in tam yükseldiği zamana dek getirmek, bir de çok büyük bir şey açıklayacakmış gibi uyduruktan bir borsaya al. O zaman normal açıklamanı yap kardeşim. De ki böyle böyle kara para aklamadan dolayı Rus borsası Bitlazo'ya bilmem ne işte el koyduk. Normal bir biçimde diyebilirsin ama herkesi işte bilgilendirme sayfamızdan, Adalet Bakanlığı sayfamızdan bilgilendireceğiz vesaire. Bir telaş ve böylelikle de Bitcoin'de düşüş yaşandı arkadaşlar. Dün 8 gibi. Şimdi bunun uzantılarına gelelim. Bizi ilgilendiren yerler var mı? Buralara gelelim bir.
Arkadaşlar, piyasada olan ilk şey dün buydu, olumsuz haber. İkincisi Genesis FUD'u dolanıyor. FUD demeyelim, biraz daha Genesis iflasa yakın duruyor. Şimdi ona da geleceğim. Yani Genesis dediğin bir kripto kredi ve faiz veren bir şirket. Burada yine Türk vatandaşlarının olduğunu da düşünmüyorum. Fakat bu da çok ilginç bir şekilde şişiriliyor, büyük gösteriliyor. Benim için aslında Genesis dediğinde çok prestijli bir şey değil aslında. Ama büyütülüyor ki kripto bir an kriptonun yükselişini şu an istemiyorlar. ABD tarafı ve bazı ülkeler şu an için istemiyor arkadaşlar. Paranın buraya girmesini sanırım istemiyor ki sürekli bu şeyleri yapmaya devam ediyor. Ama bunun bir sonu olacak elbette. Bu böyle gitmeyecek yani. Bu böyle kesinlikle gitmeyecek yani. Şimdi Genesis'te evet iflas haberleri dolanıyor. Şimdi piyasadaki önümüzdeki olabilecek olumsuz haberleri size söylüyorum arkadaşlar. Genesis, dünkü haberler, kripto Rus borsasına el konulması. Bu çok uyduruktan bir şeydi zaten. Neyse, Genesis biraz önemli. Genesis'in iflası konuşuluyor. Akabinde de şu yeni düştü piyasalara bu haber. Bu da neydi arkadaşlar? Şu, biliyorsunuz Rus borsası 2018 yılında bu Rus borsasından da yok efendim Binance'e transferlerin olduğu, bir transfer bulguları olduğunu ABD araştırmış da bulmuş da vesaire. İyi de bunlar kripto borsası, her yerden, her borsadan, her borsaya aktarım olabilir. Yani şu var. Bence ne biliyor musun arkadaşlar? Bence asıl olan ne biliyor musunuz? Asıl olan şu. Binance'in CEO'su ve Elon Musk, bunlar aslında bence işbirlikli bir biçimde FTX'in CEO'sunun ipini çekmişti biliyorsunuz. Bu da bence karşı atak arkadaşlar. Karşı atak. Ha, bundan bir cacık çıkacak mı? Çıkmaz. Ya diyelim ABD Binance'ı yasaklasın arkadaşlar. Yine Türk vatandaşlarının hiçbirinin parasına bir şey olmaz. Neden olmaz? Çünkü biz ABD'de çalışan Binance US diye geçiyor. Yani Türk borsasıyla Binance'ın Türk borsası uzantısıyla alakası yok. Ama piyasayı etkiler işte. Bu var. Şimdi <clears throat> böyle de bir dedikodu var. Çıkarmışlar işte. Bunu da şuna bağlıyorum. Tekrar diyorum bunu arkadaşlar. Elon Musk ve Binance CEO'su biliyorsunuz FTX CEO'sunun ipini çekti. Bence bu da bildiğiniz ABD tarafından gerçekleşen karşı atak diye düşünüyorum. Ayrıca FTX CEO'sunu hala tutuklamadınız. Tutuklamadınız. Bakın bunca uyduruktan şeyden borsaları tamam kara para aklıyor. Güzel al. Tamam yaptırımını yap. Kripto para borsasını el koy. Kurucusunu da hapse atmışlar bu arada vesaire ama FTX CEO'sunu niye atmıyorsun? Belli ki sizi doyurmuş bu adam, sizi beslemiş siyasi olarak, siz de bunu atmıyorsunuz. Kardeşim o zaman ikili davranmayacaksın, hepsini atacaksın. Yani piyasada olup bitenleri şu an arkadaşlar sizlerle tamamında konu uzuyor biliyorum fakat anlatmak istiyorum çünkü. Şimdi <laughs> kısası özete gelirsek tamam Rus borsası el konuldu. Bu pek piyasayı şey yapmaz, sallamaz diye düşünüyorum. Fakat Genesis biraz piyasayı etkileyebilir iflasında. Arkasından da işte bu Rus borsasından Binance'e para aktarımları oldu mu olmadı mı yalandan piyasayı velveleye verme haberleri olabilir. Bunlarla birlikte ne olabilir? En kötü senaryo, evet, Bitcoin'de düşüş olabilir ama Binance'de bir şeylerin olacağı da imkansız. Ben inanmıyorum öyle bir şeylerin. Sadece FUD haberlerle şeyin de dediği gibi Binance CEO'sunun 4 rakamını sürekli paylaştı arkadaşlar. Bakın 4 rakamını paylaştıktan sonra olup bitenlere bakın. Yani adam bunlarla ilgili olabilecekleri biliyordu çünkü. Neden biliyor? Çünkü kendileri FTX CEO'sunun ipini çekti. Bunlara da bir şeyler geleceğini biliyordu. 4 yazıp durdu. Bunlar neydi? Bizim de üstümüze gelecekler. FUD haberlere dikkat edin dedi. Eğer FUD haberler başlarsa bu gönderiyi paylaşın dedi Twitter'dan arkadaşlar. Bu da Binance'ın gönderisiydi. Biliyorsunuz her hikaye böyle çok net bir şekilde önümüze çıkıyor. Aslında bir it dalaşı var piyasada. Şimdi buradan şunu belirtmek isterim ki piyasalarda Fed'in yumuşaması olarak adlandırdığımız döngüde her şey güzel giderken bunlarla karşılaşıyoruz. Bunlar hep olacak arkadaşlar. Fakat bir nebze sonra tabii ki işler uzun vadede yoluna girecek. Ha ben bu işlerin uzaması bakımından da bir yıl gibi süreçleri de beklemiyorum. Aslında geldik geldik kuyruğuna geldik. Çok riskli haberler gelmediği sürece arkadaşlar sabır etmekte fayda var diye düşünmekteyim. Dostlarım tüm haberleri sizlere verdim. Yeni gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Twitter'da yine arama kısmına Doğu Tibet yazarsanız orada bu gibi şeyleri biliyorsunuz YouTube'da tak diye atılmıyor. Zaman geçmesi gerekiyor ya da bilgilerin toplanması gerekiyor. Fakat Twitter'da anlık yazabildiğim için hemen haberleri tak diye atabiliyorum. O yüzden yine dediğim gibi Doğu Tibet yazarsanız Twitter'da arkadaşlar oradan bana da ulaşabilirsiniz dostlarım. Hepiniz çok seviliyorsunuz dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize lütfen iyi bakın.